Makedonya Türklüğü'nün varoluş simgelerinden biri Üsküp, Aziz Kiril ve Metodiy Üniversitesi Filoloji Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü 47 yıldır yüksek eğitimde hem seviyeli hizmet sunmakta hem de kaliteli, nitelikli kadro yetiştirmekte kendini göstermiş güzide bir kurumumuz. Ve bugün biz burada Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Başkanı Sayın Profesör Doktor Osman Emin'le bulunuyoruz. Merhaba hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz. İlk önce bize göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Osman Bey, önce biraz kürsünüzün son çalışmaları hakkında bilgi paylaşır mısınız? Tabii ki öncesinde biraz tarihçesine de değinirsiniz. Çünkü gerçekten 47 yıllık bir kurum ve çok nesiller yetiştirmiş bir eğitim müessesemiz.
Evet, dediğiniz gibi özellikle Türk Dili Edebiyat bölümü olarak baktığımızda 1976-77 öğretim yılında o Sayın Profesör Doktor Olivera Yaşar Nasteva'nın girişimleriyle ve bu büyük girişimin ardından daha sonra Profesör Doktor Arif Ago, Profesör Doktor Hamdi Hasan'ın işbirliğiyle birlikte kurulan bir kürsü, geçmişe baktığımızda 47 yıldır ayakta duran, var olan bütün sıkıntılarla, sorunlarla baş etmeye çalışan bir kurum olmasına rağmen Türklüğe hizmet eden, Türkçe öğretmenliğe aday olan öğrencileri yetiştirmeye adanmış bir bölüm olarak söyleyebiliriz.
Hocam, ilgi nasıl bu sene 2023-2024 akademik yılda kayıt yaptıran öğrencilerin sayısı ne? Biraz da kadroya değinirseniz biraz bilgilendirmiş olalım kamuoyunu.
Evet, dediğiniz gibi bu öğretim yılında 2023-24 öğretim yılında öğrenci sayımızdan bir memnun olduğumuzu söyleyebiliriz. Daha önceki bir yıl öncesinde yaşadığımız sıkıntıyı aşmış olduğumuzu da net bir şekilde söyleyebilirim. Ama bunun bütün üstün gayretleriyle, hocaların gayretleriyle, görüşleriyle, öğrencilerle, özellikle lise öğrencilerinin de teşvik edilmesiyle birlikte 10 öğrencimiz kayıt yaptı. Kadro, evet, dediğimiz gibi büyük sıkıntılarla baş başa kaldığımızı söyleyebiliriz. Ders açısından da sıkıntılarla, kapatma açısından bütün bunları. Bununla birlikte özellikle yapacağımız çalışmalarla özellikle Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı tarafından iki okutmanın belirlenmesi büyük bir destek olarak gördüğümüzü söyleyebilirim. Daha sonra dışarıdan iki hocanın da alınmasıyla birlikte şu anda 8 hocayla görev yaptığımızı da ifade etmek isterim.
Zannedersem birkaç gün önce Salı günüydü. Türkiye Cumhuriyeti Üsküp Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri sizleri ziyaret etti. Bu konuda biraz bilgi verir misiniz? Neler görüştünüz beyefendiyle?
Evet, görüşme esnasında özellikle Güzide kurumumuza ilk ziyaretlerinde yüksek öğretime yapmış oldukları ziyaretlerinden dolayı ilk bizi tercih etmesini kendisini bu vesileyle teşekkür etmek isterim. Hocamız kendi akademi ortamından olduğu için biraz daha rahat bir konuşma ve yapacağımız işbirlikleri açısından özellikle Türkiye Cumhuriyeti ve Türk Dili ve Edebiyat bölümü odaklı olarak neler yapılabilecek, ileriye yönelik çalışmaların, ikili çalışmaların olmasını da ifade ettik açıkçası.
Bu bölümde eğitim görmek isteyen gençlere bir mesajın olur mu?
Dediğim gibi özellikle öğrencilere söylüyoruz, her alanda tabii ki ihtiyaç vardır. Öğrencilerin büyük ilgi uyandırdıkları bölümler, alanlar olduğunu da söyleyebiliriz. Ama Türk Dili ve Edebiyatı dediğimizde bizler için bir milli görev olduğunu söyleyebiliriz. Gelip görmelerini isteriz. Hocaların programlarına bakacaklar, bununla ilgili yapılabilecek çalışmalar nelerdir? Özellikle eğitim esnasında sürekli dediğimiz gibi Türk dilinin tarihçesini öğrenecekler, Osmanlıcayı öğrenecekler. İlk zamandan eski dönemlerdeki uygarlıklardan başlayan Türkçenin gelişimini, Türk dilinin gelişimini bize bugüne nasıl geldiğini öğrenecekler. Bununla ilgili dediğimiz gibi bu sadece Türkçe öğretmenlik olarak düşünülmesin. Mezun olduktan sonra her alanda da kendilerini bulabilecekleri bir ortam olacağını da söylememiz gerekiyor. Bundan dolayı biz özellikle programları da yaparken Türkçe öğretmenliği programının yanı sıra kültüroloji programını da yaptık ki buradaki derslere de baktığımızda tiyatro, sinema, dizilerin, Türk dizilerin bize etkisi nelerdir, olumlu olumsuz etkileri neler olabileceği gibi programlarla karşı karşıya kalacaklarını söyleyebiliriz ve bundan da gurur duyduğumuzu söyleyebiliriz. Özellikle lise öğrencilerine sesleniyorum. 4. sınıf, 3. sınıf lise öğrencilerine gelip görmelerini tavsiye ediyorum. Özellikle 2 Aralık'ta Aziz Kiril ve Metodiy Üniversitesi açık gün ilan etti. Burada açık günde bütün lise öğrencilerini davet ettiler. Buradan da sizin vasıtanızla öğrencilerimize sesleniyorum. Bugün de serbest olduklarında bize gelsinler, görsünler programlarımızla ve aynı zamanda hocalarımızla da tanışma fırsatları olacak. Kendi düşünceleriyle dediğimiz gibi bu sadece bir milli bir meslek olarak düşünülmesi, milli bir görev olarak da olduğunu da ifade etmek istiyorum.